Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Airtable eğitimimin ikinci videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Airtable'ın genel mantığını anlatmaya çalışacağım. Bunu öncesinde oluşturduğum bir base ile hikayeleştirerek anlatmaya çalışacağım. Airtable'ı kullanırken çok sık karşılaşacağınız bazı terimler olacak ve bu terimlerin anlamlarını anlatmaya çalışacağım. İsterseniz Airtable eğitimimize geçelim. Evet, ana sayfamıza girdiğimizde burada bizi Özel Çamlıca Lisesi ve Private adında iki tane base karşılıyor. Hem fark ettiyseniz buralarda base yazıyor hem de şu sol alt köşede Create a Base diyor. Yukarıda da yine hızlıca oluşturabilmemiz için bize 3 tane seçenek sunulmuş. Peki nedir base? Base'i çok farklı şekillerde açıklayabilirim size. Ama burada en basite indirgeyecek olursam verilerinizi kategorilerine göre saklayabilmenizi sağlayan bir özellik diyebilirim. Mesela benim private kısmında özel verilerim var. Bu video serisinde göstermek istemediğim veriler. Ve Özel Çamlıca Lisesi de bu video serisinde size göstermek istediğim içerikleri sakladığım alan. Ama size göstermek istediğim içerikler burayla sınırlı kalmayacak. Bu video içerisinde sizinle yeni base'ler de oluşturacağız. Şimdilik biz Özel Çamlıca Lisesi'ne girelim. Buraya girdiğimizde bizi öğrenciler, öğretmenler ve dersler adında 3 tane table karşılıyor ve sağ tarafta da artı butonuyla yeni table'lar oluşturabiliyoruz. Peki table nedir? Arkadaşlar, şimdi daha demin biz base'e girdik. Base neydi? Bütün bir lisenin verisini tuttuğumuz alandı. Bunun içerisinde de biz tablolarda daha böyle spesifik veriler tutuyoruz. Mesela birinci tablomuzda öğrenci verimiz var. İkinci tablomuzda öğretmen ve dersler diye devam ediyor. Bunları isterseniz sırayla hızlıca bir gezelim. Öğretmen tablomuz yine böyle ve dersler tablomuzda da dersleri bu şekilde tutuyoruz. Derslerin açıklamaları, adları, hangi sınıflar için uygun oldukları, hangi öğretmenlerin bu dersi şu an vermekte olduğu gibi veriler. Öğrenciler kısmına geri gelelim. Burada görmüş olduğunuz gibi öğrencilerin verileri sütunlar halinde saklanıyor. Yani bu demek oluyor ki bize baştan başlayacak olursak base'lerde tablolar saklanıyor, tablolarda da sütunlar saklanıyor. Burada görmüş olduğunuz gibi öğrenciler mevcut ve öğrencilerin verileri de sütunlar halinde buraya konulmuş durumda. Ben yeni bir veri eklemek istersem buraya en sağdaki artı butonuna tıklayarak buradan verinin türünü seçerek devam edebilirim. Deneyelim. Mesela ben buraya ne eklemek istiyorum? Öğrencilerin yaş bilgilerini eklemek istiyorum diyelim. Yaş diyelim ve buradan Number türümüzü seçelim. Negatif olamaz ve biz bunun decimal değil integer halinde tutulmasını istiyoruz. Buradan istediğimiz gibi 30, 40 diyebiliriz, 30 diyebiliriz. Ama şöyle bir durum var. Mesela ben yaş verisinin şurada olmasını istiyorum. Şimdi bizim her zaman sütunlarımız bu kadar az olmayacak. Bazen bu kaydır kaydır bitmeyecek şekilde olacak ve ben o zaman bu yaş verisini buradan tutup en sola kadar böyle kaydırmakla uğraşmak istemem. Şimdi bu yaş verisini silelim ve soy ismin üzerine sağ tık yapalım. Burada gördüğünüz gibi insert right ve insert left diyor. Biz e-mail ve soy ismin arasına koymak istiyorduk. Insert right diyorum. Buraya tekrar yaş yazıyorum ve numara türümü seçiyorum. Tekrar gerekli düzenlemeleri yapıp oluşturuyorum. Şimdi artık yaş verimizi bu tarafta oluşturmuş olduk. Bir üçüncü seçeneğimiz daha da var. Bunu da hızlıca gösterebilirim. Mesela biz şu an yaşı buraya oluşturduk ve biz bu yaşı en sağa çekmek istiyoruz. İlk yöntemimiz tabii her zaman olduğu gibi bunu tutup böyle en sağa kadar sürüklemek olur. Ama bir kolay daha yöntemi var. Buradaki Hide Fields'ın üstüne tıkladıktan sonra şu yaşın sağındaki noktalı kısmı tutup yukarı doğru kaydırarak yaşı tekrar başlangıç noktasına götürebiliriz. Bu kısımla anlatacağım ufak bir özellikti. Şimdi öğrenciler tablomuza geldik tekrar. Burada görmüş olduğunuz gibi bütün öğrencilerimiz yukarıdan aşağı doğru sıralanmış halde. Bu alt kısmı fark ettiyseniz burada veriler mevcut. Mesela diyor ki 105 tane unique veri var. Bu da zaten tamamının unique olduğu anlamına geliyor. Buradan hatta percent unique dersek %100 olduğunu anlamış oluyoruz. Yani bütün öğrencilerimizin okul numaraları birbirinden farklıymış şu anda. Ve onun sol tarafını fark ettiğinizde burada 105 teslimatlar tarzı bir şey yazıyor. Ama bizim burada bahsettiğimiz şey posta ürünleri değil. Yani buradakiler kişiler. Bu Airtable'ın bir özelliği. Şu ve öğrencilerin üzerine gelip sağ tık yaptığımızda Rename Table seçeneği var. Rename Table'a tıkladığımızda burada diyor ki record'ları benim ne olarak çağırmam gerekiyor. Buraya tıkladığımızda burada bize bir sürü seçenek sunuyor. Şöyle bir hızlıca bakacak olursak hangisine uygun düşer bizim seçeneğimiz? Student diyebilir miyiz? Student diyebiliyormuşuz. Student'ı seçtim. Artık her biri bir öğrenci oldu bizim için. Ve sağa doğru kaydırdığımda mesela yaşları toplayabiliyor. Mail adreslerinin yine unique'lik durumunu ölçebiliyor. Mesela telefon numaralarının %20'si sadece unique'miş. Kalanlar hep benzer aynı telefon numaralarıymış. Bunun sebebi benim veriyi ChatGPT ile oluşturmam. Kendisi hep aynı numaraları iletip durdu bana.
Öyle devam edebiliriz burada. Şu an veri ekleme kısmını gösterdik. Alt kısımlarla görebileceğimiz şeyleri gösterdik. Mesela buradan başka neler var? İşte empty diyerek şu an danışman öğretmen kaç öğrenciye atanmamış görebiliriz. Mesela şu an 10 öğrencinin danışman öğretmeni yokmuş. Onlara baktığımızda onların mezun olduğunu görüyoruz. Mezun oldukları için danışman öğretmen atamamışız onlara. Peki bir sonraki kısma geçebiliriz şimdi. Bu üst kısım dikkatinizi çekti mi? Burada bazı seçenekler var. Gelin bu seçenekler neymiş, ne işe yararlarmış birlikte bakalım. Öncelikle en sol taraftan başlayacak olursak Views denen bir kısım var. Burayı kapatıp açabiliyoruz. Oraya az sonra geleceğiz. Şimdilik devam edelim. Master'a tıkladığımızda burada bize view'umuzu nasıl paylaşmak istediğimizi soruyor. Ekstra başka detaylar soruyor. Mesela şu anki master view'umuzu master'ın içindeyiz. Kitleyebiliriz veya tamamen sadece bize özel hale getirebiliriz. Adını değiştirebiliriz. Description'ını, açıklamasını değiştirebiliriz. Bu view'u duplike edebiliriz. Duplike ettiğimizde ne olur? Alt kısımda bir tane daha view oluşur. CSV formatında indirebiliriz, yazdırabiliriz ve silebiliriz. Bu kısım böyleydi. Bir sonraki kısma geçelim. Şimdi Hide Fields, Filter, Group, Sort, Color. Bu seçeneklere bakmadan önce dönelim ve View seçeneğine tekrar bakalım. Şimdi başa alacak olursak bizim base'imiz vardı. Base'imizin içinde table'ımız vardı. Table'ımızın içinde de record'larımız var ama biz bu record'ları farklı pencerelerden görebilmek istiyoruz. Mesela ben sadece birinci sınıf öğrencilerinin olduğu bir görüntü elde etmek istiyorum veya sadece Dumbledore'un öğrencilerinin listesini görebilmek istiyorum. Bunu nasıl yapabilirim? Bunu ilk yöntemimiz şu olabilir. Bir tane view'umuz olur ve ne isteniyorsa biz onun için buradan tek mesela bakarız. İşte deriz ki sınıf 1. Tamam, şu an birinci sınıfları görüyoruz. Sonra deriz ki biz ikinci sınıfları görmek istiyoruz. Geliriz buradan 2'yi seçeriz. Ama şimdi ne olmuş oldu? Birinci sınıfları gördüğümüz görüntüyü kaybetmiş olduk. Ama biz hızlıca ulaşabilmek istiyoruz o görüntüye. Her seferinde bunu tekrar oluşturmak istemiyoruz. Ki şöyle bir durum var. Bazen burada karmaşık filtreler uyguluyoruz. Öyle durumlarda bu karmaşık filtreleri kaybetmek istemiyoruz. Bunun için işte view'lar seçeneğimiz var. Burada istediğimiz kadar farklı view oluşturup oluşturduğumuz view'da kendimize uygun şekilde veriyi filtreleyebiliriz. Mesela diyelim ki sadece Danışman öğretmeni is exactly Albus Dumbledore. Dumbledore'un hiç öğrencisi yokmuş. Çünkü kendisi bu okulun müdürü. Snape'e bakalım. Snape'in şu an 19 tane öğrencisi varmış. Peki biz şöyle bir şey diyebilir miyiz? Bize sadece Snape'i değil de Snape'in ve bir başka öğretmenin, şuradan bakalım hızlıca. Mesela McGonagall'ın da öğrencilerini getirsin. Tıkladığımda bana diyor ki hiçbir seçenek bulamadım. Şimdi bunu demesinin sebebine bakacak olursak danışman öğretmen kesinlikle Snape ve McGonagall olsun diyoruz. Bu şu demek anlamına geliyor. Bir öğrenci olsun, o öğrencinin iki danışman öğretmeni olsun. Biri Snape olsun, biri McGonagall olsun. Buradaki is exactly kısmına tıkladığımızda burada bize farklı seçenekler sunuyor. Burada has any of, has all of gibi bir sürü seçeneğimiz mevcut. Mesela ben buradan has any of dersem bu şu anlama gelir. Danışman öğretmeni Severus Snape'e sahip olan veya McGonagall'a sahip olan kişileri getir. Tıkladığımızda 39 öğrenciye yükseldi. Daha demin Snape'in 19 öğrencisi vardı. Demek ki McGonagall'ın 20 öğrencisi varmış. Böylece 39 öğrenciye ulaşmış olduk. Bu kısım hemen akılda oturmayabilir ama kullandıkça daha da anlamlı hale gelecek. Şimdi biz Snape ve McGonagall'ın öğrencilerine ulaştık. Tamam. Bir de biz bunları gruplayalım. Yani şu an hepsi karmaşık şekilde duruyor. Snape'inkini ve McGonagall'ınkileri ayrı şekilde görelim. Buradan grup dediğimde mesela danışman öğretmene göre gruplandırabilirim veya sınıfa göre gruplandırabilirim. Ben danışman öğretmeni seçeceğim. Burada bize diyor ki danışman öğretmeni McGonagall olanlar burada, danışman öğretmeni Snape olanlar da burada. Tamam. Bunları da yaptık. Bir sonraki seçeneğimiz de sıralama. Sıralamaya tıkladığımda biz bunları neye göre sıralayabiliriz? Mesela isme göre sıralayabiliriz, bulması kolay olsun diye veya doğum tarihine göre sıralayabiliriz. Mesela bu örnekte ben iki öğretmenin de öğrencilerini doğum tarihine göre sıralandırmak istiyorum. Burada date tıkladığımda 1'den 9'a dediğimde bana en yaşlı öğrencisinden en genç öğrencisine göre sıralıyor. Ama ben bunun tam tersini istiyorum. Yani en üstte en genç öğrencisi olsun. 9'dan 1'e dediğimde en genç öğrenciye göre sıraladı. Kate Kane 95'liymiş. Ama mesela John Jones 1891'liymiş. Aynı şekilde Snape'e geldiğimizde en genç öğrencisi Gabe Lewis 81'li. En yaşlı öğrencisi de Phyllis Vance. O da 1951'de doğmuş.
Şimdi ne yapmış olduk? Önce öğretmene göre bir filtre attık. Sonra bunu gruplandırdık. Sonra da sıraladık. Sonraki aşamamızda da renklendirme var. Şimdi biz Airtable'ı neden kullanıyoruz? Verilerimize hızlıca ulaşabilmek, onları olabildiğince hızlı şekilde anlayabilmek ve amacımıza uygun şekilde kullanabilmek istiyoruz. Ben Airtable'a girdiğimde her seferinde bu kişilerin erkek mi kadın mı olduğunu böyle ekranı sağa kaydırarak anlamak istemiyorum. Çünkü bu en sağda da olabilirdi. Mesela en sağa koyduk diyelim. Bakıyorum Gabe Lewis acaba erkek mi? Sağ kaydırıyorum. Evet, erkekmiş. İşte Kelly Kapoor erkek mi kadın mı bilemiyorum. Sağ kaydırıyorum, bakıyorum. Biz bununla uğraşmak istemiyoruz. En azından bazı durumlar için. En sık araştırdığımız verilerde bunu kullanabiliriz. Az sonra bahsedeceğim özelliği bu da color fonksiyonu. Color'a geldiğimizde bize iki seçenek sunuyor. Diyor ki bir tane field'a göre renklendir veya condition'a göre renklendir. Field'a göre renklendir dediğimizde burada sınıfı seçti bize otomatik olarak. Biz buradan bunu cinsiyete çevirirsek erkek ve kadının renklerine göre hemen oluşturdu. Ama bu renkler birbirine çok yakın, anlayamıyoruz. Gelelim ve bunların renklerini değiştirelim. Erkeğin rengi mesela sarı olsun. Kadının rengi yeşil olsun. Böyle kaydettiğimizde artık çok daha rahat anlaşılır bir şekilde hızlıca baktığımda anlayabiliyorum. Renklendirmemizi de tamamladık. Bir sonraki özelliğimiz de bu verilerin yüksekliğini ayarlama kısmı. Şu an buradaki verilerin hepsini biz kolayca okuyabiliyoruz. Çünkü hepsi kısa veriler. Ama mesela dersler kısmına gelecek olursak ben burada yüksekliği tall'a göre ayarladım. Short dediğimizde burada verileri tek tek açıp okumamız gerekiyor. Ama ben bunun ayarını tall'a aldığımda rahat bir şekilde hemen ekranı kaydırarak hızlı bir şekilde zaten verilerimi görebiliyorum. Her seferinde bunları büyütmeme gerek kalmıyor. Yani bu satır uzunluğu büyütme işlemimiz de bu işe yarıyor. Tekrardan öğrenciler kısmına geliyorum. Şimdi buraya geldik. Bunu medium yaptık. Daha göze hitap etsin diye bir tık büyüttük. Ve cinsiyete göre renklendirme yaptık. Sıralamamızı yaptık. Gruplandırdık. İki tane öğretmene göre filtre attık. Sonraki aşamada ben bu verileri birileriyle paylaşmak istiyorum. Ama paylaşmadan önce gizli bilgi olduğu için bu kişilerin ben telefon numaralarını ve mail adreslerini paylaşacağım kişinin görmemesini istiyorum. Burada ne yapabiliriz? Hide Fields özelliğimizle buradan e-mail ve telefon kısmını çıkarabiliriz. Hatta zaten okul numarasını bir kere burada verdiğimiz için ve isim ve soy ismi burada verdiğimiz için bizim bu okul numarası ve isim soy isim kısmını da göndermemize gerek yok. Karşıdaki kişi zaten bir kez görecek. Orayı da çıkaralım.
Hatta bu isim ve soyisim ayrı ayrı olmasın. Onları da çıkaralım. Çünkü zaten bizim listemizde bir tane isim soyisim diye ekstra bir field daha var. Hazır olduğunu düşünüyorsak bu görüntünün, buradaki Share View butonuna tıklayarak buradan ulaşılabilir bir link oluşturmuş olacağız. Bu linke tıkladım ve yeni sekmede açıyorum. Evet, burada açtım ama bunların hiçbirini değiştiremiyorum. Sadece görüntüleyebiliyorum. Ve mesela bunun üzerine tıkladığımda bu kişinin bilgilerine de ulaşamıyorum. Ama aslında burada ben tıkladığımda McGonagall'ın ekstra kendi özel bilgilerine ulaşabiliyordum. Bunu nasıl yaptığımı sonrasında daha detaylı değineceğim. Bu videoda değinmeyeceğim çünkü birazcık detaylı bir konu. Bu videoda şimdiye kadar sizlere Base nedir, Table nedir, View'lar nedir, View'lar nasıl filtrelenir ve bu özellikler nasıl kullanılır, bunları anlattım. Şimdi hızlıca son bir özelliği daha anlatıp bu videoyu tamamlayacağım. Master'ımıza dönelim ve master copy'yi silelim, gereksiz durmasın. Şimdi burada fark ettiyseniz field türlerinin sol taraflarındaki ikonlar değişiyor. Mesela burada A harfi var, burada telefon ikonu var, burada takvim ikonu var, burada bir tane aşağı doğru yönelmiş ok ikonu var gibi gibi ikonlar hep değişmiş. Çünkü bu field'ların türleri var. Field'dan kastım da zaten bu sütunlar. Mesela burada yeni bir field oluşturmak isteyelim. Bu field'ı oluştururken bize türünü soruyor. Hangi türü seçmek istediğimizi. Burada çok fazla tür var. Hızlıca bunlardan birkaç tanesine değineceğim ve eğitimin devamında da daha detaylı kullanılabilecek güzel özellikleri aktarıyor olacağım. İlk olarak Single Line Text field'ımız. Buna tıklayalım ve oluşturalım. Mesela ben buraya Ahmet yazayım ve Enter'a basayım. Enter'a bastığımda bir alt record'a iniyor. Bunun sebebi single line olması. Yani ikinci bir satır oluşturamıyoruz bu verinin içerisinde. Buradan ikinci satır oluşturmaya çalıştığımda bana yeni record'lar üretiyor. Yeni satırlar oluşturmak yerine. Bunları silelim. Şimdi ben bunu long text yapayım. Long text yaptığımda artık Ahmet yazdıktan sonra bir alt satıra inip buradan Mehmet diyerek devam edebiliyorum. Bunu daha böyle detaylı açıklama yazacağınız field'larda kullanabilirsiniz. Hatta buradaki Enable Rich Text Formatting diyerek mesela şöyle Ahmet'i büyütebilirsiniz veya Ahmet'i başlık haline getirebilirsiniz.
Yani bunu daha detaylı kullanacağınız özelliklerde yine kullanabilirsiniz. Bir sonraki seçeneğimiz neymiş? Attachment. Bu attachment seçeneğiyle dosya yükleyebiliyorsunuz. Bunu ileride güzel özellikler için kullanacağız. Checkbox seçeneğiyle şöyle hemen gösterelim. Burada farklı türler seçebiliyorsunuz checkbox'ınız için. Mesela şöyle turuncu bir kalp seçelim. Buradan buna kalp atabiliyorsunuz. Bu özellik sayesinde ileride anlatacağım otomasyonları tetikleyebilirsiniz. Buradan aşağı indiğimizde multiple select var, single select var, date, phone, email. Yani bu özellikleri siz kendiniz de kurcalayabilirsiniz. Çok fazla özellik var. Sadece ben birkaç tanesine değinmek istedim ve eğitimin devamında birçoğuna tekrar değinmeye devam edeceğim. Mesela formula nedir, rollup nedir, lookup nedir, buton nasıl kullanılabilir gibi bu özelliklerin ben hepsine değiniyor olacağım. Sadece bu videoyu uzatmamak adına şu an değinmeyeceğim. Bunu silelim. Ayrıca bu videoyu izlerken belki fark etmişsinizdir. Sol alt tarafta başka seçeneklerimiz de mevcut. Yani biz buradan view oluşturmuştuk birlikte ama burada form oluşturma seçeneği gibi ekstra bir sürü seçenekler mevcut. Eğitimin devamında bu seçeneklerin de nasıl kullanılabileceği hakkında bazı örnekler göstereceğim sizlere. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bu videoda size kısaca Base nedir, Table nedir, View nedir, Field nedir ve View ile nasıl filtre atılır, filtre attığımız view nasıl paylaşılır, bunları aktarmaya çalıştım. Anlamadığınız noktalarda bana yazmaktan lütfen çekinmeyin. Size yardımcı olmayı çok isterim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.